Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Gel, buraya gel Kobra. Buraya gel oğlum. Birazcık yürüyüş yapalım dedim ama korktular. Çok da uzaklaşmadık hemen. Hemen kapının önüne çıktık. Başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar. Konumuz çoban köpeklerinde kulak aldırma durumu. Çoban köpeklerinde. Sen ne buldun yiyorsun ya? Kulak aldırma durumu var biliyorsunuz. Çoban köpeklerinin neden kulakları alınır? Ya sen o kemiği nereden buldun Allah aşkına ya? Çoban köpeklerinin neden kulakları alınır arkadaşlar? Benim birkaç bildiğim bir şey var. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar çoban köpeklerinin kurtlarla işte kavgaları olsun. Arazide, dağda, bağda, çayırda öyle söyleyeyim size. <clears throat> Şunu atalım. Bu neymiş ya? Bu at gitsin. Ayak o. Kulakları kesiliyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. İşte kurtlarla mücadeleleri olsun. Kendi aralarında çok mücadele ediyorlar. O olsun. Gel buraya gel al. Bu yüzden kulaklarını aldırıyorlar. Şimdi benim bir koyun sürüm yok. Benim bir koyun sürüm yok biliyorsunuz arkadaşlar. Fakat bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Bak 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 bak. Onun nasıl kokusuna şey yapıyor, ağrıyor ya. Bak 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 bak. Nasıl geriliyor ya. Nasıl geriliyor ya. Şimdi ilerleyen zamanlarda inşallah ben de böyle bir koyun, keçi, kuzu, inek. İnek olur mu bilmiyorum da. Küçük baş hevesim var. Şimdi çoban köpeklerinin kulaklarını bak gitti bir tane daha buldu ya. Hayır buraya gel. Lan. <laughs> Dur, şş, dur. Hayır. Dur. <laughs> Oğlum dur. Biliyorsunuz. Dur oğlum dur. Şş, hayır dur. Aferin bak bana verdi. Gel. Al tamam al. Al tamam gel. Al tamam gel. Gel, gel tamam al. Gel. Gel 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 gel. Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu videonun altına belirtirseniz çok memnun olurum. Benim bildiklerim bunlar. Kimisi şey diyor, iyi duysun diye kulaklar alınır. İyi duyması için. İşte kendi aralarında da kavga ediyorlar. Kendi aralarındaki kavgalarda da sürekli kulağı tutuyorlar. Mesela kobra hemen mammanın kulağına dalıyor, kafasına dalıyor. Böyle bir durumda işte sürekli kulak yaralarıyla karşı karşıya kalma durumu olacak. Veyahut işte ben ileride keçi alırım, koyun alırım. Sonrasında bir de hayvanlar büyüdüğünde kulak aldırmamız daha zor oluyor. Bak bak kobra sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Kobraya bakın ya. İşte iyi duymuyor. Ayda bir tane daha buldular ya. Allah Allah. Arkadaşlar burada biz geçen kaz kestik de. Kaz kestiğimiz için ondan. Ama aslında mamba buldu onu. Mamba buldu. Mambanın koku duyusu iyi. Gitti. Kobraya kaptırdı. Hır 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 hır. Kemirsin biraz ya, bir şey olmaz. Gerçi sonra bizim ördekleri de kemirme. Dur. Bak ben alırken hiçbir şey yapmıyor. Ondan sonra bizim şeyleri de kemirme. Kazları da. İyi duysun diye denilenler var. İşte kendi arasında kavga ediyor. Kurtlarla çakallarla kavga ediyor diyen var. İşte çoban köpekleri sürekli alınıyor. Bilmiyorum yani ben sizden fikir istiyorum arkadaşlar. Fikir danışıyorum. Gerçekten sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Ne kadar çok yorum gelirse o kadar çok iyi olur benim aklımda. Çünkü ben şu anda kararım net değil diyebilirim. Yani düşünme aşamasındayım hala.
Senin kuyruğun niye öyle kaldı Mambacığım? Bak bu Tosun Paşa, bu Tosun Paşa böyle, bu Tosun Paşa. Gel buraya gel. Şşt. Gel. Şşt bak. Bakacağız. Kobra Efendi bakacağız. Gel. Buraya gel. İşte bununla ilgili video yapmak istedim ben size. Bu arada tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Kameranın kalitesi nasıl sizce? Kameranın kalitesi gerçekten nasıl sizce? Evet, bu şekilde sürekli spor yapıp gezeceğiz arkadaşlar. Ha şöyle birazcık şöyle yan yana durun da ikinizi bir... Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şşş. <laughs> Hareketlere bakın. Kobra sürekli sen bir tadını aldın diye mi böyle sürekli arıyorsun aşkım ya? Ha, tadını aldın diye mi arıyorsun ya? Kobra'nın kuyruk bakarsanız sürekli dik ama Mamba biraz tedirgin. Mamba'nın kuyrukta bir sorun mu var ya? Allah Allah, yo. Bilerek öyle yapıyor. Dışarı çıkınca öyle yaptı çünkü. Kobra av köpeği gibi. <laughs> Arkadaşlar maşallahınızı esirgemeyin. Evet, videoda bayağı bir uzadı. Ama gerçekten ben sizin bu bıdıkları izlerken sıkılacağınızı düşünmüyorum. Hatta benim konuşmalarım sıkmıştır sizi. Sürekli susup susup konuştum. Ama gerçekten bu konu hakkında da sizin fikirlerinizi yorumlarda görmek istiyorum. Çünkü yorumlara gerçekten elimden geldiğince dikkat ediyorum ve bakıyorum. <clears throat> Yani kulak durumunu ne diyorsunuz? Neden kulaklar aldırılır çoban köpeklerinin? Gelişe bak gelişe, tedirgin kızım benim ben. Gel. 9 dakika oldu. Hadi 10 dakika yapalım. Hadi 10 dakika yapalım. Evet. Şöyle şuradan he. He. Kim o?
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Kobra ile videoyu bitirelim. Bak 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 bak. Hayır. <laughs> Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.